Evet sevgili konuklar. Bezmi Alaturka'nın son dakikalarına geliyoruz. Programımızın sonlarına geliyoruz. Bu lafı duyacağımı biliyordum. Aa! Doymadınız mı? Sabaha kadar. Programımızın sonlarına geliyoruz. Artık haftaya kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Haftaya yine beraber olacağız inşallah.
Haftaya yine sürpriz konuklarımızla beraber olacağız. Birbirinden müthiş, birbirinden sürpriz şovlarımızla. Ben huzurlarınızda konuklarıma bir kere daha teşekkür ediyorum. Yüreğinize sağlık, sesinize sağlık. Neler söylemek istersin Ümit Aksoy? Programımızla ilgili, mekanımızla ilgili.
Çok güzel programdı. Ben de çok eğlendim. Umarım sizler de eğlendiniz. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkürler, çok mersi.
Çok keyifli bir programdı.
Sizler de ayaklarınıza, yüreğinize sağlık, sesinize sağlık.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Programımıza renk kattınız Şule Güleç.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de buradan Flash TV bütün izleyenlerine teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum.
Çok teşekkürler, yüreğine sağlık.
Ben de aynen çok teşekkür etmek istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun mekan için.
Teşekkürler.
Gerçekten iç içe sıcak bir eğlence geçti. Umarım çok eğlenmişiz.
Eğlendik, döktüre döktüre zaten bir şey kalmadı.
Çok teşekkür ediyoruz.
Eğlendik.
Çok.
Evet, kapanışımızı sevgili konuklar, değerli misafirler, Ahır Kapı Roman Orkestrası ile yapacağız. Haftaya görüşünceye kadar kalbinizden sevgi eksik olmasın efendim. Haftaya hoşça kalın, görüşmek üzere.
Haydi bakalım hep beraber. Oh! Evlerinde lambaları yanıyor, göz göz olmuş yerleri kanıyor. Evlerinde lambaları yanıyor, göz göz olmuş yerlerim kanıyor. Beni gören deli olmuş sanıyor, ölürüm de ayrılamam yar.
Beni gören deli olmuş sanıyor, ölürüm de ayrılamam yar senden. Hey!
Evlerinin önü boyalı direk, yerden yere vurdun sen beni felek. Evlerinin önü boyalı direk, yerden yere vurdun sen beni felek. Her acıya dayanamaz bu yürek, ölürüm de ayrılamam yar senden. Her acıya dayanamaz bu yürek, ölürüm de ayrılamam yar senden. Süt içtim dilim yandı, amanın amanım. Süt içtim dilim yandı, amanın amanım. Bahçemde kilim kaldı, kız sana hayranım. Bahçede kilim kaldı, yar sana hayranım. Ben kilimden Allah'a ısmarladık. Sevgiler, saygılar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. İyi seyirler diliyoruz. Allah'a ısmarladık. Bahçede kilim kaldı, yar sana.